Evet değerli izleyicilerimiz, Kargı Yaylası'ndaki yolculuğumuz devam ediyor. Yine bir yayla evindeyiz. Bir prensle bir prenses. Oo abi. La bura ne kadar rahat Cemal abi.
Güzeldir bura.
Abo buraya adam geldi mi uykusu gelir be abi.
Evet.
Yaş kaç Cemal abi?
yetmiş var işte.
yetmişi biraz aşmışın gibime geliyor. Kendini genç göstermiyor, nüfus kağıdına baktırma.
Olabilir. yetmiş elli dört canım.
Ya nasılsın ablam?
İyi, sizleri soralım.
Ne konuşuyordunuz ben gelmeden evvel?
Yo, bir şey <laughs> konuşmuyor.
Kaç yıllık evlisiniz?
kırk sene olmuştu.
Kırkı geçmiştir ya.
Oğlan
elli iki elli üç.
elli iki elli üç yıllık evlisiniz. Ne konuşuyordunuz Cemal abi?
Vallahi hiç bilmiyorum ne konuştuğumuzu ya.
Allah Allah. Ya ben arabayla buraya gelmeden, arabadan inmeden bir şey konuşuyordunuz fısır fısır.
Evet.
yok
Evet.
He?
konuşmayız. Fısır fısır ben konuşmayız.
E ne konuşuyordun o zaman? Adın ne?
Hava.
Havva abla ne konuşuyordun? Havadan sudan mı konuşuyordun?
Evet.
Allah Allah. Hava nasıl, su nasıl?
İyi hava. Baksana şöyle havayı bulamazsın.
Suyu da iyi.
Ne?
Havası da iyi, suyu da iyi.
Cemal abi aşk var mı Havva ablaya hala?
Var var.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
İlk görüşte mi aşık olmuştun?
Nerede ilk görüşte ya, bizde görme filan yoktu eskiden öyle.
Nasıldı?
Eskiden öyle görme filan yoktu. Nerede?
Görücü usulü.
Evet.
Eyvallah. Sen gördüğünde ne hissettin Cemal Bey'i?
Ben bilmiyorum yavrum, ben ne bileyim diye elli senelik <laughs> evlilere de koruyun. Ben geç şuradan.
Sen adamı nereye gideyim? Geç şuradan diyor. Nereye gideyim ya? Ya misafir kovulur mu ya? Cemal abi ne diyor ya?
Eve çıkıp kahve yapıverin.
He? Ne yapacaksın?
Eve çık. Kahve.
Hem kovuyorsun hem kahve yapayım diyorum. Bu nasıl iş Havva abla?
Yok, kovmuyor, kovmuyor neyim kardeş.
He? En son ne zaman?
Herhalde siz bizi bir şey alıyorsunuz ama bizi.
Neye bir şey alıyoruz? Bir şey aldığımız falan yok. Ülke T V'den geldik.
Hayır.
Bunlar çekim yapıyorlar. Televizyona çıkacaksın.
Yok, Allah.
Ne?
Yok.
Ne yok?
Ne diyeyim ben televizyonda ne?
E çektik bile deminden beri. Nereye konuşuyorsun? Bu elimizdeki ne? Kaşık değil herhalde.
Kaşık kaşık o boş.
He?
Kaşık boş ve yavrum.
Havva abla.
Efendim söyle.
Cemal abi aşk var mı hala?
Yok ne aşk olsun.
Abi yok diyor ya.
yetmiş yaşındayız biz.
Olsun.
Yok.
Asıl aşk şimdi olur değil mi Cemal abi?
Aşk, aşkın yaşı olmaz.
Oo, büyük laf konuştu vallahi. Eyvallah. Değerli dostlar, hava çok güzel. Püfür püfür esiyor. Abi bura insanın ömrüne ömür katar be.
Tabii tabii.
Doğru mu? Ev bura mı? Arka taraf mı?
Ev şurası.
Şu taraf. Bura komşunun avluya oturdunuz. Bura gölge diye.
Gölge diye.
İyi, ben gidiyorum. Siz birbirinizle konuşmaya devam edin.
Ne konuşalım yavrum, biz yetmiş yaşındayız biz gayri. Ne konuş?
İyi de yaşıyorsun, yetmiş yaşındasın da hayat devam ediyor.
Yok.
Nasıl?
Nerelisin siz siz?
Sen nerelisin?
Ben buralıyım.
Bura nere?
Yayla.
Yayla. O zaman ben de yavaş yavaş <laughs> yaylanayım değerli dostlar. Çekyat da yaylanıyor zaten. <laughs> Vallahi koltuk ha.
Aa, düşeceksin.
<laughs> Evet.
Usul yine kalk git.
Düşmezsin kız. Evet değerli dostlar. Evet burası yayla dedi. Yaylada yaylanıyoruz. Yaylana yaylana gidiyoruz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.